Eh, en son kimle konuştu? Bir şey söylemedi mi çıkarken?
Arkadaşımla görüşeceğim dedi gitti.
Hangi arkadaş anne? Bir isim falan vermedi mi?
Bilmiyorum anneciğim, bilmiyorum.
Hayriye, aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Yine o işlere mi bulaştı acaba?
Yok. Yok, Sinan yapmaz. Söz verdi baba, yapmaz.
Yahu genç adam bir gece eve gelmedi diye başına bir şey gelecek değil ya. Sakin olun.
Ali, oğlumuz iyileşecek. Vallahi bak. Şuramda hissediyorum onu. Güven bana.
İnşallah. Allah'ım ne olur oğlumu bana bağışla.
Yarın Hüroğlu'na son hediyemizi gönderin.
Abi, bitiriyor muyuz artık Ali'yi?
Hüroğlu'nun hür olarak geçireceği son gece bu gece olacak.
Şunlara baksana. Ne güzel görünüyorlar anne.
Ölümden korumak için babasından kaçırdığın oğlumun hayatta kalması için tek şansı yine babası. Kaderden kaçılmıyormuş. Keşke baştan söyleseydim. Ali belki de Alican'ın varlığıyla acılarını hafifletecekti. Biz yanlış mı yaptık anne? Ha?
Ne yanlışı kızım? Alican'ın hayatını kurtarmak mı yanlış? O da mı Süleyman gibi ölseydi? Tövbe yarabbim. Bırak bu boş yere kendine vicdan azabı çektirmeyi. Kader bu.
Ne olursa olsun Sinan'ı bulmam lazım. Ona benim yüzümden bir şey olduysa kendimi asla affetmem.
İyi de kızım, kaçınca ne olacak sanki?
Sinan'ı bulmam lazım. Ne olursa olsun ona bir şey olduysa bir daha babam yüzümü dahi bile göremez.
Zeynep kızım.
Sen dediğimi yap Meryem Sultan. Bana yardım et lütfen.
Baban sana yardım ettiğimi öğrenirsin.
Öğrenmeyecekler. Sen dediğimi yap lütfen.
Ah Zeynep, ah neler yaptırıyorsun bana.
Ne oldu burada?
E, bilmiyorum ki Kurt Bey. E, bir şangırtı duydum. E, koşup geldim. E, ceryan falan yaptı herhalde.
Zeynep.
Zeynep kaçmış. Kızımı bulacaksın.
Ya yapma.
Ama sen çok tatlısın. Hatta benim hayatımda gördüğüm en tatlı şeysin.
Neden? Senin oğlun yok mu?
Aslında var.
Ee, Ali, biz bir konuşabilir miyiz?
Tabii.
Oğlum, biz hemen geleceğiz, tamam mı? Hem daha çok erken, sen biraz daha uyusana istersen. Ha?